Hem çok saygı duyacaksınız, hem çok üzüleceksiniz, hem öfkeleneceksiniz. Ailelere öfkeleneceksiniz. Onların aşkına saygı duyacaksınız, hem de çok şaşıracaksınız. Neden mi? Bu o kadar büyük bir aşk ki Ayşan ve Salih'in aşkı filmlere konu olabilecek bir aşk. Ayşan, hoş geldiniz bu arada. Salih sen de hoş geldin. Ayşan Salih'e o kadar aşık ki onu yaşatmak için ona böbreğini verdiği halde Ayşan Salih'e böbreğini verdiği halde Salih'in ailesi Ayşan'ı gelin olarak istemiyor. Hadi gel de işin içinden çık. Neden Ayşan?
Yani e, sebebi şu Seda Hanım, ben e, on sekiz yaşıma
Ayşan'ın mikrofonun sesini açın haydi. Gel gir, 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 gir kızım gir.
Sebebi şu Seda Hanım, e, ben on sekiz yaşıma kadar yetiştirme yurdunda büyüdüm. E, yetiştirme yurdunda büyüyen bir insanı asla gelin olarak kabul etmeyeceğini söyledi. İlk baştan beri zaten hiç e, kabul etmedi beni bu sebepten ötürü. Aynı zamanda mesleğim kabin memuru, uçakta hosteslik yapıyorum. Gelin dediğin evde oturur, temizlik yapar, yemeğini hazırlar, kocasını bekler. Bu şekilde hep görüşü. Üç senedir bu görüşünü asla değiştiremedim.
Şimdi önce e, yetiştirme yurdunda büyümüş bir kızın, dün de konuştuk bakın mevzu nereye geldi. Okutmuşlar, e, hosteslik yapıyor, kabin hostesi, dil biliyor. Yani devlet ne güzel yetiştirmiş ve Ayşan da kendini yetiştirmiş. Çünkü bunu seçmiş, istemiş. Güzel hayatı. Ama Salih'in ailesi kız dediğin, kadın dediğin çalışmaz, evinde oturur, kocaya hizmet eder diyorlar. Öyle düşünüyorlar. Salih sen ne yaptıysan kabul ettiremedin mi? Senin de mesleğin aşçılık.
Evet.
Nerelisin?
Tokatlıyım.
Oo hemşerim, toprağım geldi ya. Toprağım geldi. Tokatlılar böyle bir şey yapmaz. Siz ne istiyorsunuz Salih'ten, Ayşan'dan ya? Aşka hürmet edin biraz ya. Biraz aşka hürmet. Biz buradan bas bas bağırıyoruz. Kadınlar çalışın, ayaklarınızın üzerinde durun. Siz diyorsunuz ki kadın dediğin oturur. Yani yapmayın.
Teşekkür ederim.
Kadın dediğin oturur kocaya hizmet eder. Olur mu ya? Hayatta şunlar da var, unutmayın. Allah korusun. Şimdi sizin evladınıza zaten Ayşan böbreğini vermiş. Yarın çalışamayacak duruma geldiğinde ne olacak?
Nasıl olacak? Kızları biraz da böyle de yetiştirin ya. Yani sadece otursun, e, evin işini görsün, kocaya hizmet etsin değil. Bu da hizmettir. Bu da evliliğe hizmettir çalışmakta. Yani. Evet, sonra ne oldu?
Eee, ilk başlarda kabul etmişlerdi, eee, ama, eee, ben Ayşe'nin daha çok, eee, mesleğini, ailevi durumlarını çok bahsetmediğim için, eee, ilk başlarda karşı çıkmamışlardı. Eee, sonralarda anlattığım noktalarda bayağı bir karşı çıkmaya başladılar.
Yani yeni bir sayfa açmanıza izin vermediler.
Evet.
Asla vermediler Seda Hanım. Üç yıldır hep beraberiz, ellerimiz hiç ayrılmadı. Ben onun için donör oldum.
Allah da ayırmasın.
Hani, eee, çok büyük bir mucize olduğunu söylüyor doktorlar. Akrabaları birinci dereceden.
Resimleri görüyorsunuz. Gösterin bunları. Ay ne güzel değil mi ya?
Yani birinci dereceden akrabaların yeri geldiğinde uymadığını ama senin vermenin, hani senin böbreklerin uyması büyük bir mucize dedi doktorlar.
Evet.
Buna rağmen
Ya bu bunda bile bir şey var ya.
Hı hı. Seda Hanım, inanır mısınız hastaneye gelip bir kere bile bana Allah razı olsun demedi. Asla demedi. Teşekkür etmedi. Hiçbir aile bireyi, sadece annesi değil, abisi, tüm diğer aile bireyleri asla bana gelip teşekkür etmedi.
Allah Allah. Biz e, annemin böbreğe ihtiyacı olduğunda e, tutmadı hiçbirimizin. Ablamın tuttu. Ablam gitti anneme böbreğini verdi. O kadar önemli bir şey ki bu. Öyle önemli bir organ ki. Ayşen diyor ki hastaneye gelip de bir teşekkür etmediler. Nasıl olur ya? Burada bir terslik var ya.
Sırf ben, eee, yetiştirme yurdunda büyüdüğüm için, yetiştirme yurdunda büyümenin bir suç olduğunu asla düşünmüyorum. Orada bizi çok güzel eğitiyorlar, çok güzel hocalarımız var, müdürlerimiz bize çok güzel sahip çıkıyorlar. Oradan çıkan bütün arkadaşlarım Seda Hanım çok güzel yerlere geldiler. Kendilerini çok iyi geliştirdiler. Ben de aynı şekilde elimden geleni yaptım, İngilizcemi çok iyi seviyeye getirdim ve kabin memuru oldum. Hani hiçbir kusur görmüyorum tüm diğer arkadaşlarımda da, bende de. Bu bence ailelerimizin suçu. Bizim oraya gelmemiz ailelerimizin suçu olduğunu düşünüyorum.
Ya ne olursa olsun sen artık e, bir mücadeleden geçmişsin, sınavını vermişsin. E, seçtiğin işte güzel de bir iş, e, işinde başarılısın. Bence geri kalanı silmek lazım. Unut, unutturmalılar senin önüne bunu getirmeli, getirmemeliler.
Seda Hanım, en büyük hayalim neydi biliyor musunuz? Hani, eee, annem bana yeterince sevgi veremedi. Buradan da beni izliyorsa bunu bilmesini çok istiyorum. Babamdan da hiçbir sevgi görmedim bu yaşıma kadar. Hep hayalim kayınvalidem, eee, gerçekten iyi bir insan olur, belki beni sever, bana sahip çıkar çok istemiştim ama bu da olmadı maalesef, bu da olmadı.
Allah Allah, hemşerilerime bak, beni mahcup ettiniz Ayşan'a karşı ya. Hani hoşgörü?
Neden bu kadar genç bir kadının geçmişini önüne getirip onu yok sayıyorsunuz? Yapmayın, oğlunuza aşık ve böbreğini verecek kadar kim çıkarıp da böbreğini kim verir? Tek böbrek kaldı kız ya. Nasıl bir şeysiniz siz ya?
Ve Seda Hanım, şunu da söylemek istiyorum. Ben böbreğimi verdiğim için bir daha hayatım boyunca kabin memurluğu yapamayacağım.
Buyurun. Ha, vallahi Salih çok üzüldüm.
Evet. Yani bizim aşkımız, eee, şöyle söyleyeyim ben açıkçası, bu böbreğe de dayanmıyor zaten.
Tabii belli.
Eee, benim içimde ben de aileden hiçbir şekilde sevgi görmedim. Eee, ben de doğduğumda babamı kaybetmiştim ve hiçbir şekilde görmedim. Yani baba sevgisi nedir hiçbir zaman görmedim, bilmem. Eee, dedemlerle büyüdüm ben de, köyde büyüdüm. Sevgi nedir hiçbir zaman öğrenmedim. Hiçbir zaman hayatımda bir insan olmadı.
Benim ama şaşırdığım nokta şudur. Mesela şimdi ikisi de ne güzel anlatıyorlar. Salih diyor ki ben zaten sevgi görmedim. Köyde dedemle büyüdüm diyor.
Evet.
Dedenle büyüyorsun. Ee, ailenin sen büyürken, yetişirken senin üzerinde hiçbir hakkı yok ama evlenmeye kalktığında onunla yapamazsın. Bu ne ya? Bu ne? Ne yaptın ki ne istiyorsun? Ne verdin ki ne bekliyorsun?
Teşekkür ederim.
Anladın mı? Yani çocuğun hayatının sana en ihtiyacı olduğu dönemlerde yoksun ama tam bir delikanlı olarak bir yuva kuracak, karar vermiş, hayatının kadınını bulmuş, olmaz bu diyorsun. Sen oğlunu ne kadar tanıyorsun? Ya da kardeşini ne kadar tanıyorsun? Ne kadar yanında oldun? Neyini paylaştın? Al Şadıman daha programın başında ağladı. Ben seni daha program başlamadan tembihlemedim mi? Siz şahitsiniz.
Allah.
Seda Hanım, bazıları yaşatır, bazıları öldürür.
Heh.
Böyle bir gelini kayınvalide baş tacı yapması lazım.
Teşekkür ederim.
Bu, bu ne demek oluyor? Evladına hayat vermiş. Nasıl istemiyorsun ya? Böyle bir gelini can kurban Seda Hanım kendini feda etmiş. Bak ne dedi biraz önce? Söylediği laf ne kadar insana dokunuyor değil mi?
Evet, evet. Ah canım benim ya. Ne tatlısınız siz, ne güzelsiniz ya.